Kardeşim çek, çek. Cemil Usta güya video çekecekmiş. Ben şimdi onun yerine kamerayı çaldım. Şimdi ben çekeceğim kamerayla bakalım. Cemil Usta ne anlar ki bu işlerden? Ben yapacağım şimdi bu işleri. Soracağım, efsanevi ustalarımıza soracağım. Diyeceğim ki pastacılar ne işe yarar? Efsane ustalarımız var burada. Kim onlar? Serkan Başkan, Aykut Başkan. Bunlar bizim medarı iftiharımız. Pastacıların aktörleri bunlar. Evet Serkan Usta.
Buyur usta.
Bu pastacılar ne işe yapar? Niye yapılır arabaya? Bu kadar ya.
Pastacılar değil bu bir kere. Bu bir kere seramik.
Seramik mi?
He, buna seramik kaplama yap.
Olur mu?
Her şey olur.
Evet.
Git yürü.
Söyle güçle.
Gel oraya geç, geç. İşinin başına geç.
Geç şimdi başına.
Kanalı aldım abi, kanalı aldım.
<laughs> Satın aldım.
Evet, kanalı Cemil Usta'dan.
Vay, darbe.
Kanalı Cemil Usta'dan aldım.
Darbe.
Evet, darbe yapacağım ona.
Darbe yapmışsın zaten.
Şimdi bak, bu iş nasıl yapılmış göstereceğim ben Cemil'e, tamam mı?
Adamın ham maddesi.
Ha, sen şimdi bak Aykut abi, bana seramik veya pasta cila neden arabaya atılır söyle bakayım.
Çekme şu an, niye çekiyor?
Adamın dibi ya.
<laughs> Seramiğin ana amacı aracın
Evet.
ilk günkü haline getirebilmektir. Aynı parlaklığı.
Cam gibi yapabilmek.
Esas amacı parlaklıktır.
Tamam.
Parlaklık sağlamak amaçlıdır. Ama üzerinde bir katman oluşturacağı için koruma özelliği de içerir.
İşte budur abi ya. Prof ya.
Cila sadece temizlik amaçlı atılır.
Oh.
Aracın üzerindeki demir tozu, boya serpmesi, reçine, e, zif gibi etkenlerden aracın arındırmak için yapılır.
Oh. Çok güzel Aykut abi. Sen efsanesin abi. Bir tanesin abi.
Senin kadar olmasa da evet.
Ya abi ya senin çırağın olamam ben ben. Evet gördünüz mü? Kanal böyle ele geçirilir. İşte bak görüyor musun? Ustalarla konuşuyor mu Cemil? Yok. Ben konuşurum kardeşim. Ustalardan öğreneceğiz bu işleri. Ustalar bu işin en bağını biliyor. Evet Serkan Usta.
Buyur usta.
Far temizliği yapılır.
Tabii ki.
Pastacılığa yapılır. Detaylı temizlik yapılır.
Seramik yapılır.
Her yol var abi.
Her yol var abimde. Yavrum benim be. Adamı görüyor musun? Bak çek. Adam nasıl aşktan çalışıyor. Bak bak. Çek. Nasıl çalışıyor adam. İşte böyle olacaksın abi. İşini severek yaparsan böyle cam gibi çıkar her şey. Cemil Usta tekniklerinden bahsediyor. Biz işi yerinde gösteriyoruz. Yapılırken gösteriyoruz. Böyle olacak.
İş oraya.
Müşteriler, vatandaş görecek neyin ne olduğunu. Ha? Öyle kanal ele geçirilir işte. Ha. Aldım kanalı Seko.
Adamsın.
Benim artık yani kanal. Ben ne dersem o olur.
Sen de. Sen de.
Sen bir de bunu yıkadıktan sonra gör. Orada ne oluyor biliyor musun? Orada detaylı temizliğimiz yapılıyor. Bak. Hem de en son teknoloji makinalarla, ha, öyle ucuz makinalarla değil. En son teknoloji makinalarla yapılıyor. Bak. Bak.
Nerede şey?
Bu da Muhammed ustamız, ustaların kralıdır. Yani detaylı da üstüne tanımam. Adam böyle var ya, sanki arabayı okşayarak temizliyor böyle ya.
İncitmeden.
Baksana şu arabanın haline, tertemiz olduğu için maşallah.
Pay, paylaşmadın mı?
Muhammed maşallah yavrum.
dört yüz bir. Paylaş.
İşte böyle.
Hayır.
Cemil Usta da gezsin, değil mi? Cemil Usta gezsin dolaşsın. Biz bunları rahatlıkla, gönül rahatlığıyla vatandaş bize bırakıyor. Biz de en ince detayına kadar. İlk önce biz ne yapıyoruz biliyor musun? Biz ne yapıyoruz? Kamerayla arabanın içini dışını her yerini çekiyoruz. Bir yerde bir hata var mı, bir şey var mı? Müşteriye bunu sunuyoruz. Gösteriyoruz. Temizlik yapıldıktan sonra da çekiyoruz. Vatandaş bize güvensin diye.
Şeyi anlatsana.
Anladın mı? Vatandaş bize güvenecek ki bize iş gelecek. Bak Allah'a şükür dükkanımız dolu, ağzına kadar araba var. O taraf dolu, bu taraf dolu. Niye? Niye? Vatandaş biliyor bizim ne kadar kıymetli bir iş yaptığımızı. Anladın mı? Bak mesela şunu da anlatayım size. Benim arkadaşım bizi Instagram'ında paylaştı, bizi methetti her yere. Gördün mü? Böyle olur işte. Kalite ve güven var bizde. Evet. Arkadaşlar kanalı ele geçirdikten sonra firmamızın medanı iftiharı, Orta Doğu ve Balkanların en kıyak seramik, kaplama, detaylı temizlik, ince ayar, her şey var bu ustada. Ustaların kralıdır kendisi Serkan Usta. Şimdi ona bir, küçük bir sorum olacak. Şimdi Serkan Usta,
Buyur usta.
biz firma olarak ne kadar güveniliriz, ne kadar bizim şeyimiz var, güvenilirliğimiz var piyasada? Bunu bir söyler misin?
Yüzde bir nokta iki milyon.
<laughs> Çok güzel be.
Güvenebilirsiniz.
<laughs> On numara. Şimdi kanalı ele geçirdik ya, rahat rahat konuşabiliyoruz. Cemil yok, rahatız.
Tabii.
İstediğimizi konuşuruz abi. Tamam mı?
Evet.
Cemil'in, Cemil'e inat.
Tabii ki.
Daha güzel anlatacağız. Görecekler neyin ne olduğunu.
Evet.
Herkes anlayacak yani bizim kalitemizi.
E, e yaparak olmaz o işler.
Anladın mı? El E'ymiş, U'ymuş olmaz.
İcraat. El birliğiyle.
Evet, ustaları görecekler. Usta kime güvendiklerini bilecek herkes. Anladın mı?
Evet.
Herkes bilecek. Bizim firmamızın büyüklüğünü, kurumsal firmanın ne demek olduğunu herkes anlayacak. Biz Orta Doğu ve Balkanların en kıyak seramikçisiyiz. Bu kanala abone olun. Bizi beğenin, tıklayın, ne yaparsanız yapın.
Üye olun.
Üye olun. Çünkü kanalı biz ele geçirdik. Cemil'le alakası yok, biz ele geçirdik kanalı. Üye olun.
Desteklerinizi bekliyorum.
Üye olursanız, destek olursanız Şahin'ime kaplama yaptıracağım. Çürüklerini örtmek için kaplama yaptıracağım Şahin'ime. Biz de Şahin'imizi kaplatalım arkadaşlar ya. Biraz yardımcı olun, gözünüzü seveyim ya. Şuna bak, çürütüyor arabam ya. Ondan sonra şeyin, Serkan Başkan'ın Doğan'a da yapacağız kaplama. Bak her tarafı çürükle kaplama yapsam fena mı olur ya? Abone olun, üye olun, tıklayın işte nasıl yapıyorsanız yapın. Ben bu arabayı kaplatmam lazım. Hangi renk yapalım Serkan Usta? Sen söyle.
Bence parlament mavisi.
Parlament mavisi dedi. Çok, çok güzel. Tamam. Abone olurlarsa kaplatacağım değil mi?
Tabii.
Tamam. Tamam o zaman. Allah razı olsun arkadaşlar yani izlediğiniz için. Canınızı sıktık biraz, anlamıyoruz bu işlerden ama olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Canı gönülden seviyorum sizi.
Hoş geldiniz. Koştur koştur geldim. Nefes nefeseyim. Ee, sanırım kanalı böyle ele geçirme operasyonları yapıyorlarmış. Ben yokken ee, onun için geldim. Ee, tekrardan hoş geldiniz. Ee, bugün dükkandaki işleyişten size bahsedelim. Bugün dünden kalma bir aracımız var. Seramik işlemini yaptık. Aracın dükkanımızda tabii farklı bölümlerde olduğu için mekanik işçilikleri falan da yapıldı arabanın. Seramik şu anda bitmiş. Bütün işleri bitmiş vaziyette. Müşterimizi bekliyoruz.
Tamam.
Ayrıca burada Renault Master aracımız var. sıfır bir aracımız var. Bu da bize geldi. Direkt baydan geldi. Bu aracı da cam film uygulaması yaptık. E, termal ön cam film uygulaması yapacağız. Bunun için araç bekliyor. Ya ekstra müşterimizin bizden isteği aracımızın içine e, herhangi malzeme indirip indirirken zarar görmesin diye kauçuk kalı paspas yapmamızı istedi. E, onu şu anda yaptık. Ekstra olarak aracın içine koltuk kılıfı yapacağız. Araca özel koltuk kılıfları dikilecek. E, hazırlanıyor. E, şu andaki Bu pastacıyla detay temizliği yaptığımız alanımız var. Ee, burada da seramik uygulaması yapacağımız ikinci bir aracımız var. Onunla ilgili çizik giderme işlemi, parlatma işlemi yapılıyor. Ee, yanında da e, bize çekiliş hediyesi, çekiliş hediyesinden detaylı temizlik kazanan aracımız var. Ona da şu anda detaylı temizlik uygulaması yapıyoruz.
Sensiz yapamam.
Kanalı tam anlamadım ama kanal önemli bu arkadaş sen hayırdır?
Ah, bak yine geri geldim.
Hayırdır ya?
Abi sen ne zaman geldin?
Hayır, yok kanala ele geçirme falan filan hayırdır ne?
Yok abi estağfurullah, öyle bir şey olur mu ya? Biz sana öyle bir şey yapar mıyız abi?
Yani sakın. Sakın.
Şakadan kendi aramızda yaptık abi.
Bilmiyorum olmasın. Mekanik bakım işçiliği de var demiştik. Ekstra olarak akü de var. Aracımızın aküsü bitmiş. Ee, şu anda e, Yasin ustamız da aracın aküsünü şu anda değiştiriyor. Koştur koştur buraya geldim. Ne yapmaya çalıştıklarını anlamadım. Herhalde şu arkadaş, bütün ortalığı karışan arkadaş, bu arkadaş. Şöyle bir iddiaya girerim diyor. Neye girecekse, neyine güvenip de giriyorsa ben anlamadım ben onu.
Ben güveniyorum abi. Ben hayranlarıma güveniyorum.
Ee, ondan sonra Murat Usta diyenler beğenecekmiş, Cemil Usta diyenler de abone olacakmış.
Hayranlarım benim. Abi siz bak gene de abone olun.
Öyle diyor kendisi.
Şey olsun. Ben de Şahin'i kaplattırayım. Cemil Usta. <laughs> Şahin'i kaplattırmam lazım.
Görüyorsunuz.
Yani ne olursa olsun Şahin'i kaplattıracağım.
Neyse arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Kanalımızı beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.